Selamun Aleyküm saygılı cemaat. Bugün yirmi iki Ağustos iki bin on sekiz Çarşamba günü. Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bura tarihi Kırım Hanlığı toprakları. Şimdi ise Ukrayna'ya bağlı Geniçesk bölgesi. Ben Türk Ocakları yetkilisi Cem Arslan. Tarihi Kırım topraklarında kesilecek kurbanlara nezaret etmeye geldik. Bugün burada hayırseverlerden vekalet yoluyla Türk ocaklarına bağışlanan elli hisse kurbanın kesimini gerçekleştireceğiz. Kurbanların vekaletlerini Aziz Kamil Yılmaz Bey'den tek tek aldım. Kurbanların vekaletlerini kesimleri yapacak kasap arkadaşlara tek tek devredeceğim. Kurbanların yetim ve muhtaç ailelere dağıtımı ise kesimden sonra gerçekleşecek. Kurbanlarını bu kadim Türk topraklarına gönderen hayırseverlere buradan teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Allah onların kestireceği kurbanları kabul eylesin. Ve Yüce Türk milletimize yardım eylesin. Şimdi kurbanlarını keseceğimiz isimleri tek tek okuyacağım. Betül Candan Aydın, Ege Göktepe, Kaan Yaşar, Fatma Dilşat Öz, Baki Adam, Rıdvan Naci Devli, Ertuğrul Bilgin, Ayça Başkan, Zehra Başkan, Şefika Kurnaz, Musa Sarıca, Ahmet Kara, Ülkü Parlak Yıldız, Birgül Kelkit, Ömer Lütfi Tekten, Aysen Aydan Ay, Türkan Togay, Emire Örnekbaş, Mevlüt Özdemir, Tuğba Özdemir, Murat Kaldırımcı, Tevfik Köylü, Yunus Emre Dağıstanlı, Hikmet Önde, Ayşe Ergül, Behiye Saraçoğlu, Ziya Koç, Ayhan Kır, Muhammed Oğuzhan Yavuz, Savtekin Mengi, Cevat Kambur, Cebrail